Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda The Grab yani G R T Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. G R T'de arkadaşlar güncel fiyat sıfır nokta bin iki yüz seksen seviyesinde ve bizim bin iki yüz yirmi dokuzda bir direncimiz bulunuyordu arkadaşlar. E, iki gün öncesinde, e, yani cuma günü bu direnç bölgesi üzerine attı, tutunumu sağladı. E, tekrar bir satışla birlikte arkadaşlar aşağı yönlü hareket gerçekleştirdi. Gün içerisinde bin iki yüz elli bir seviyesine kadar bir geri çekilme yaşandı. Ancak bu demek değil ki arkadaşlar, e, işte kırdı, tutunamadı. E, bin iki yüz yirmi dokuz üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem olmayacağını söyleyebilirim sizlere. E, tutunum sağlandığı takdirde, e, devam ettiği takdirde daha doğrusu tutunumun bin dört yüz elli altı hala bizim potansiyel hedefimiz yükselişteki. Üzerine atıp bir tutunum sağlarsa kendisini bu bant içerisine atacak arkadaşlar. Bu bantta, e, bir süre vakit geçirmişti e, ve bin dört yüz elli altı üzerinde atmasıyla birlikte bin altı yüz kırk sekizin potansiyel hedef kırması durumunda da sıfır nokta iki bin on beş seviyesine kadar bir yükselişin gelebileceğini söyleyebiliriz dostlar. Kısa vade yukarı yönlü hareketlerde bin iki yüz yirmi dokuz, e, aşağı yönlü kırılır ve altında bir kapanış gerçekleşirse orta Bollinger bandımız yine bizim destek görevi görecektir arkadaşlar. Tutunum sağlaması durumunda orta Bollinger bandı üzerinden bir tepki alması durumunda, e, tekrar bin iki yüz yirmi dokuz üzerine atarsa yine bir problem yok. Ancak altında bir kapanış gerçekleşirse, e, alt Bollinger bandı günlük bazda potansiyel hedef olur ve sıfır nokta sıfır sekiz yüz doksan sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanması muhtemel olur arkadaşlar. Alt Bollinger bandımız bizim şu an için dokuz yüz otuz üç, sıfır nokta sıfır dokuz yüz otuz üç, dokuz yüz otuz beş seviyesinde hareketli ortalamadır. Yönünü gün geçtikçe yukarıya çevirir. Ancak arkadaşlar iğneli de olsa sekiz yüz doksan sekize bir geri çekilme yaşanır. Bunu da belirtmiş olalım. Kısa vadede analizimiz bu şekilde bin iki yüz yirmi dokuz desteğini takip edeceğiz arkadaşlar. Buradan alınacak tepkiyle birlikte, e, yönü yukarıya çevireceğini düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar G R T için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar.